Evet. doksan liraları görmüş. Bak ben seksen demişim, o doksanı görmüş. Takip edemiyoruz ama nokta atışı bana göre. Şimdi arkadaşlar Burva'ya bakalı çok olmuş çünkü. Şimdi benim e, hem burada sekseni varmış. sekseni görebilir demişiz. Başka yokmuş. Galiba şuradan bahsetmişiz. sekseni var demişiz. Aşağının önlemini almak lazım demişiz. Kaça kadar demişiz? elliler falan konuşmuşuz. Bak elli, elli altı, kırk altı. Kaç para şu an? ellilerde işte. Gelmiş mi desteğe? Gelmiş. Peki bu hisse e, bir buçuk liralardan elli liralara, altmış liralara, yetmiş liralara gitti işte. Bu doksan liralara gitti. Ee, çok e, primlendi değil mi? Primlendi. Ben şimdi bir buçuk liralarda falan dedim ama o zaman da çok diplerdeydi arkadaşlar. Çok diplerdeydi. Yani orayı da hak etmiyordu. Ama buralar da şimdi primli yani. O doksan liralar falan ciddi anlamda prim yapmıştı. Ama bir altmış, bir yetmişlerdeyken de o zamanlar ben iyi hatırlıyorum. bir iki sene oldu herhalde. İşte şu zamanlar. İki, yo iki sene de olmamış. Olmuş mu? Olmuş. iki bin on dokuzda bak. üç liralar, iki liralar, bir buçuk liralar bak. bir seksen beşler. Ben çok aldım sattım burada ya. bir buçuk liraya, iki liraya. iki bin on dokuzda ya. iki bin yirmi değil. Bir sene önce. Çok değil yani. Bir senede hisse yirmiye katlamış neredeyse. Ne yirmisi ya? yirmi değil ya. ona katlasa on altı lira yapar. yüze katlamış. yüze. elliye <laughs> katlamış. elliye katlamış. İşte az önce yayın başına söyledim. Hani otuza, kırka, elliye katladı hisse. İşte bir tane örnek size. elliye katlamış hisse işte. Ee, şimdi arkadaşlar Burva'nın bir trendi var. Mevcutta piyasaya göre. Zamanda çok ucuzdu bu. Çok ucuzdu. Alacaktın, yatacaktın aşağı. Unutacaktın parayı. bin lira atsan şimdi doksan bin lira olmuştu para. Bak bin lira atsan, unutsan. Evet. Yani e, öyle az bir para bağlayacaksın, unutacaksın işte. Unutacaksın. Gözün görmeyecek. Ne olacak diyeceksin. Hepsi gitse ne olur diyeceksin. Öyle bir para e, atacaksın. Ondan sonra o hisse bir gitti mi sağlam gidiyor yani. Güzel para yapıyor sonrasında. Şimdi Burva'nın burada bir e, şeyi varmış arkadaşlar. Bir aksiyon almış. Şuradaki direnciyle buradaki direnci arasında bir trend oluşmuş gibi gördüm ben. Ama bu trendi kırmış. Bu trendi kırmış bakın. Bu ise hedef yapmış yani. Hedef. Hedef yapmış. Bir bakacağız, değerlendireceğiz şimdi. Piyasaya göre değerlendireceğiz. Bir buçuk liradan doksanlara gitmiş arkadaşlar. Yani kaç paraya gitsin istiyorsunuz? Yani bunun da bir sınırı var sonuçta. Bu bir firma arkadaşlar. Şey değil ki, Bitcoin değil yani. Soyu, soyut bir şey değil, somut bir şey yani. Bir firma sonuçta bir iş yapıyor. Bir geliri olur yani. Ne kadar olabilir ki yani? Daha ne olabilir yani? Evet. Ee, peki. Burva'ya bir bakalım. Sınırsız bir çıkış bekliyorsunuz siz ama yok öyle bir şey.
Şimdi ben ne gördüm arkadaşlar? Burada da yine trendine göre evet yükseliş yapmış. Burada ayrı bir direnç mi yapmış? Bunu te- tekrar temizden çizeyim ben. Grafikler oynamış biraz. Şöyle bir tersten çevireceğim. Şimdi arkadaşlar ben ne gördüm burada? Ben ben gördüğümü söyleyeyim. Hemen şurada bir bu hissenin şöyle bir düzeltebilirsem bir saniye grafiğinde hafif bir düzeltme yapacağım. Basamak basamak çıkıyor. Şurada bir trendi varmış. Biraz grafikte eksiklik var. Ona bir şekilde gidereceğiz. Bir şekilde gidereceğiz ona. Burada bir bandı varmış. Buradan yükseliş yapmış. Burada bir trend yapmış benim anladığım kadarıyla. Ama bunun bandı bu yani. Üstün çok önemi yok bu saatten sonra, altın önemi var. Yani hissenin trendi bu. Burayı da kırmış mı? Kırmış herhalde. Kırmış, direnç yapmış da olabilir burayı. Evet. Yani tehlikeli yani. Sakat hisse. Şimdi bu saatten sonra ne diyeyim ki ben sana? Sen şimdi bu hisseyi buradan aldın da ben bir buçuk liradan alanlar vardır yani bu hisseyi. Almıştır, bir sene bekliyordur adam. Ne olacak yani? Uzun vadeli yatırımcı. Uzun bile değil yani. Orta vade sayılır. Öyle uzun da sayılmaz. Şimdi e, arkadaşlar e, bu hisseye başka bir banttan bakalım. Bir endeks bazında bir bakalım. Evet, burayı kırmış. Ya burayı kırdı mı zaten benim için biraz bitmiştir yani hisse. Ya tehlike arz ediyordur yani. Düzeni bozmuş yani. Dağılmış hisse. Raydan çıkmış. Burada bir rayı varmış bunun. Çıkmış bu raydan. Burada ne güzel rayı varmış. Çıkmış. Bunu raya sokmak zor yani. Ya endeks çok mükemmel bir çıkış yaparsa belki onun hatırına şey yapabilir. Ama bu hisse endeks çıkarken çıkmadı yani bu. Endeksle alakalı bir hisse değil yani bu. Endeks hissesi değil yani. Tamam, bir piyasa değeri var endekste ama endeks hissesi değil yani. Endeks yükselecek de bu hisse yükselecek diye beklersen aldanırsın. Şimdi ben ne gördüm onu söyleyeyim. Ben gördüğümü söyleyeyim. Bir kere buna bu hissenin arkadaşlar şurada bir trendi var. Bu trendine göre Şurada bir desteği var. Ara destek. Belki oradan tepki alımı yapma ihtimali olabilir. Bir şey diyemem ama şu anda performansı haftalıkta zayıf yani. Güzel desteği de şurası. En yakın desteği. Ya oranın altı olur mu bilemem. Orada bakmak lazım. Piyasaya göre şu anda en yakın desteği, güvenilir desteği bu. Yani tepki alımları olabilir buralarda. Ama yani bir hisse primli yani primli. Ee, şimdi buna şöyle yapacağız biz. Yani endeks iyi olduğu sürece belki ciddi bir problem çıkartmayabilir. Yani endeksten dolayı yani çok satışı yemeyebilir ama hisse primli yani. Düzeltmelere dikkat etmek lazım. En güçlü destek seviyesini ben söyleyeyim sana istersen. E, söyledim zaten de. Bir daha bakalım istersen. Şurada bir desteği var, alıcısı var. Alıcının geldiği bir yer var. Şurası destek. Burada da güçlü alıcısı var. E, yani burası da zaten spekülatif olarak kayarsa falan zaten oralara gelir. Şurada zaten güçlü destekleri. E, yani desteklerinden çok uzak yani. Stop loss da beklemek lazım bu hisseye. Daha fazla yükseliş bekliyorsan ama e, güzel primlenmiş yani. Endeks değerine ulaşmış yani bu hisse. Yapmış. Hedef de görmüş. E, pek bir şey diyemiyorum yani. E, burada yüzde kaç e, desteğinden uzak onu söyleyeyim. Sen ona göre önlemini al. E, bin, e, bin yüz otuz iki, bin üç yüz yetmiş iki. iki yüz, iki yüz basamak uzak ya, iki yüz. Onu şimdi hesaplayacağım ben. E, bin üç yüz yetmiş, bin yüz otuz iki. bin yüz olsa bin iki yüz, bin üç yüz. elli de oradan var. iki yüz elli basamak. iki yüz elli ne yapar biliyor musun? iki yüz elli bu hisse de yirmi beş lira yapar. Aşağı yukarı. Bakacağız şimdi. Yani desteğinden, güçlü desteğinden yirmi beş lira uzak demek benim için. Benim için öyle. Şimdi buradan bir bulalım bakalım yirmi beş lira gibi bir rakam var mı bunda?
Şurada bir trendi var. O trendine göre çizeceğiz. Burada destek de bak. Burada tepki alımı yapabilir. Ona da bir şey demiyorum. Ben şimdi hissenin şeyini şeyine bakıyorum. Yani gidişatına bakıyorum. Trendi bu. Şimdi bu bandı kırmış aşağı geliyor. Bu bandın üstüne çıkmadan aşağıya düşünmek lazım. Yukarıya düşünürsen, aşağı unutursan olmaz. Bak burası kaç diyor? yirmi sekiz görüyor musun? otuz. Yanlış hesap etmediysek ben yirmi beş diye hesap ettim ama burada elliden çıkarttım yirmi beşi. Doğru, otuz lira civarı yani. yirmi beş çıkartacaktım. elli üç ama şu anda elli değil. yirmi sekiz. Burada da otuz gözüküyor. Çok önemli değil. Ee, bence otuz liralara kadar, şuradaki destek seviyesine kadar bir kere teminat ayırmak lazım da. Bak otuz, otuzları veriyor şurası tam oturttuğum zaman. otuz iki diyor, otuz diyor. Yani burada destek seviyesinde ama güvenebilir misin bilemem yani. Ben güvenemem, bilmiyorum. Yukarıda da tepki alımı yaparsa yine yukarıda da tepki alımı yapabileceği yeri var. Ee, orayı da değerlendirebilirsin. Kaç? yüzde kırkta yukarısı varmış. Az buzda değil. Tepki alımı yaparsa yukarıda bunu yapar. Aşağıda da. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu e, yukarıda da e, spekülatif var zaten yüzde kırk. Bak yüzde kırk spekülatif. Şuradaki hareketlerin çoğu spekülatif fazladan yapıyor. Yani e, o yüzde kırk olmasa bile şurası olabilir yani. Burayı kırması lazım önce. Burayı biraz daha yapabilmesi kuvvetli de o yüzde kırk pek sanki sağlıklı gelmedi bana. Bir bakalım ama bir değerlendirelim. yüzde on iki direnci var. Kırması halinde yüzde evet kırk dedik. Ama şimdi bu buradan böyle ufak ufak gelirse bir anda giderse o yüzde kırk, bence yüzde otuz da yukarısı vardır bunun. O civarda. yüzde kırk diyor ama yüzde otuz da civar yukarıda vardır. Bir buradan bakalım yukarısı kaç gözüküyor. Şurada gidebileceği bir yer var. bin üç yüz yetmiş iki. Şimdi aşağıda otuz lira civarı. Tamam, orayı bulduk. Şimdi bin üç yüz yetmiş iki yukarıya bir bakalım. Buradan ölçelim de ona göre daha iyi olur. bin dört yüz elli sekiz diyor. Ee, üç yüz yetmiş dört yüz desen elli seksen basamak doksan basamak falan bahsediyor. altmış otuz da oradan doksan. Hadi bir de yani altmış üçlerde falan bir desteği var. altmış üç altmış beşlerde. Yani şuralar ola-, olabilir mi acaba? Şuradaki. Şurası olabilir mi? Bak kaç diyor? altmış, altmış bir, altmış iki. Tamam, buralar işte.
Buraya, burası mühim yani. Burayı görebilir. Onun üstüne bir şey diyemem. Kırarsa görebilir. Orası biraz daha şey çünkü. Ee, evet altmış birler. Ya ben şöyle diyesim var ya. Yukarıda altmışları var. Aşağıda otuz lirası, otuz liraları var diyesim var. Başka bir şey diyemiyorum. otuz lira civarı. Oraya yakın bakarız. Ya bu hissenin trendi bu arkadaşlar şu anda. Burada da desteği var. Tepki alımı yapabilir. İşte altmışları görebilir görünüyor. Ee, biz buraya seksen demiştik. Önceden orayı görmüş. Bitti şu anda. Bu seksen yok. Zaten doksanlardan sekseni gördü. Önce doksanı gördü. Şimdi seksen. Şimdi altmış. Düştü yani bu seviye. altmış şu anda. Evet. Aşağıda da kırk altı falan yazmışız ama ben şu anda otuz liraya kadar gördüm. İsterseniz elli falan gelmiş, buralarda destek seviyesi var zaten. Ee, tekrar bakarız ama ben şuraya bir otuz ekleyeceğim yani. Evet, bu hissenin trendi bu şekilde arkadaşlar. Ee, otuz liraya teminat. Yani e, ben böyle bir hisse alıyor olsam otuz liraya kesinlikle teminatımı ayırırım. O şartlarda devam ederim. Yoksa kafamı yastığa rahat koyamam çünkü hisse çok yani e, şöyle primli mi primli ama endekse göre, piyasaya göre primli. Fakat destek direnç arasındaki boşluk çok yüksek arkadaşlar. Kaybettirmesi ve kazandırması böyle parlamayla oluyor. Yani normal banka gibi değil. elli kuruş yükselip elli kuruş düşmüyor. Bunların destek direncinde kemik yok. Bir düştü mü taban taban, bir çıktı mı tavan tavan. Yani ona kalp dayanmaz. O yüzden tedbirli olmak lazım. Evet. Son durum bu arkadaşlar. otuz lirayla altmış lira arasında dönen bir hisse altmış lirayı kırıp üstünde kırarsa yani bir, bir değişiklik olur. Yani bizim söylediğimizin dışında bir şey olur. Belki piyasa çok yükselir. Bak endeks çok iyi yerlere giderse belki o zaman kırıp üstüne biraz daha kazandırabilir. Ee, ama o da işte endeksin çok iyi olması lazım vesaire vesaire. Ümit bağlamak olur o da. Önlem almak en önemlisidir bence bana kalırsa. Ee, ümit bağlamak e, tabii ki de güzel bir şey ümit bağlamak ama önlem almak daha önemli bence. Ümitten daha önemli. Önlemini al, ondan sonra ümit bağla. Derim ve geçerim arkadaşlar. Evet. Ümitle, umutla olsaydı herkes parayı kazanırdı zaten. Herkes para kazanma umuduyla geliyor borsaya. <laughs> Değil mi? Yanlış mıyım arkadaşlar? Herkes para kazanın diye geliyor. Borsaya niçin geliyor ki millet? Para kazanmak için. Herkesin umudu var. Ama umutlu olmuyor bu iş işte. Tedbirli oluyor. Yani. Geçiyorum. Ee, hangisinden devam edelim? Nuh Çimentocu burada mı? Nuh Çimentocu. Nuh Çimento'ya bakalım. Acele etmeyin arkadaşlar. Hafta sonuna giriyoruz. Bakacağız. Karton bölünmüş herhalde. Karton karton bölünmüş. Ona bakacağız. Bakmaya çalışacağız. Nuh Çimento buradaysa bir Nuh Çimento'ya bir bakalım. Saatlerde on bir oldu.
Ülker demiş. Bir kere de benimki olsun demiş. Tamam, Ülker'e de bakarız. Ülker'in çalışması var mı? Önce bir baksaydın da ona göre sorsaydın. Emre demiş, sana Telegram'dan mı ulaşmak istiyorum demiş. Emre video altına yaz yoruma, oradan sana yazarlar, bana ulaşabilirsin. E, ya da borsacı selim aldemir nokta com'a girersen orada iletişim adresim var. Evet, e, borsacı selim aldemir nokta com sitesinden Emre bak bu adresten iletişim bölümü var. Oradan bana ulaşabilirsin. Vestel bakar mıyız lütfen? Patron mal satıyor. Olumsuz etkiler mi? Patron mal satsın. Ya fark etmiyor ki yani illaki alıcısı olur onun. Bir yere kadar geleceği yer vardır. Oradan alır. Bakarız. Analize bakmak lazım. Patron almıştır, şimdi satıyordur. Patron mal sattığına göre önce almıştır malı, sonra satıyordur. Almadan nasıl satsın? Kendi malını komple çıkacak değil ya. Firmayı mı satıyor? Önceden toplamıştır, almıştır, götürmüştür. Ondan sonra satıyordur işte. Güzel yere götürdüyse. Patron da sonuçta alıp satabiliyor. Bir şekilde yerine koyacaktır onu. Yukarıdan satar, aşağıdan yerine koyar. Şimdi her şey şey değildir arkadaşlar. Patron mal satıyor. Patron mal satıyor ama yukarıdan güzel fiyata çıktığı için satıyordur. Aşağıdan yerine koyacaktır yani. O da kar. Pahalıya satıp ucuza koyuyorsun ya. O da kârdır arkadaşlar. Bir tek çıkarken kar ettirmez hisseler. Satarken de yukarıdan satıp aşağıya koyduğun zaman da kar edersin. Adam malını çeviriyor işte. Yukarıdan e, beş bin lot olarak satıyor mesela, örnek veriyorum. Aşağıdan yirmi bin lot olarak yerine koyacak. beş bin lotunu yirmi bin lot yapacak adam ya. O da kar. Niyet bellidir yani. Hikaye o işler. Patron mal satıyor bilmem ne. Orada bir plan vardır. Şirketi satsın o zaman canım. Malını satacağına şirketi satsın. Devrediyorum desin. Ben bıraktım desin işi. Başkası alsın. Çalıştırsın yani. Onlar şeyin, işin e, resmi tarafları. Patron mal satıyor. Bir de kapa bir haber.